Feelings? But what are the real emotions? The beats, the sounds, the voices. The beats, the sounds, the voices.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallahi. Çaresi olsa Subhanallah.
What do you feel?
Evet, bayramın son gününde magazin turumuza Paris Bistro Bar'la devam ediyoruz. Yanımızda şu anda Sevim Asfar bulunmakta. Merhaba Sevim Hanım.
Merhabalar.
Bayramınız nasıl geçiyor?
Bayramımız güzel. Allah'a şükür sağlıklı olduğumuz her gün bizim için bayram zaten. Hep bunu söylüyorum. Sağlıklı olduğumuz sürece güzel geçiyor.
Biraz kendinizden bahseder misiniz? Ne kadardır müziktesiniz? Paris'i anlatın.
Ben 20 senedir aşağı yukarı dolu dolu da diyebilirim. 20 senedir bu işi yapıyorum. Paris Bar'da da 5 ay falan oldu herhalde çıkıyorum.
Yeni daha.
Ama daha önce tekrar çıkmıştım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biraz ara verdik. Başka bir mekandaydık. Şimdi tekrar. Çünkü ben burasını çok seviyorum. Çok güzel bir mekan. Geniş. Ben böyle küçücük daracık daracık yerleri, mekanları pek sevmiyorum. Çünkü sığamıyorum. Biraz sıra dışı bir sanatçı olduğum için yerim geniş olmalı ki rahat rahat istediğim her şeyi yapabileyim. O yüzden yerimiz çok güzel, çok rahatım burada. Mutluyum yani.
Evet,
Yalnız benim takip etmek çok zordur. Öyle bir günde çözemezsiniz. Her gün gelmeniz gerekiyor.
emin olabilirsin.
Her gün burada değişik değişik olaylar yaşıyoruz. Sanatçı arkadaşlarımız geliyor.
Sürprizler bol diyorsunuz.
Ben aslında bir de sanatçı arkadaşlarıma mesaj göndermek istiyorum.
Buyurun. Tabii buyurun.
Ben bütün sanatçı arkadaşlarımı çok seviyorum. Biliyorum ki onlar da beni seviyorlar. Onlara ayrıca bir kucak dolusu sevgiler sunmak istiyorum. Beni yalnız bırakmadıkları için. Sanatçı arkadaşlarımın desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum onlara. Allah da onlara bol bol kazançlar versin inşallah, sağlıklar versin. Allah seslerine zeval vermesin. Onlara da çok teşekkür ediyorum.
Amin.
Dinleyicilerim zaten benim her şeyim. Onlar benim hayatım. Onlara da kocaman öpücükler, saygılar sunuyorum. Gidelim mi?
Teşekkür ederiz. Haydi bakalım.
Hadi bakalım o zaman.
Tabii ki her gününüz, her gününüz ömrünüz boyunca bayram tadında geçsin diyorum ben. En önemli olan şey, her zaman söylüyorum, sağlık. Allah bize sağlık, sıhhat verdiyse, her uzvumuz yerindeyse, çalışıyorsa, gözlerimiz görüyorsa, nefes alabiliyorsak, çok şükür etmek lazım Allah'a. Bu kadar yani. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum en başta.
Evet, teşekkür ederiz.